Doğru söylüyorsun. Uzanayım ben biraz.
Anneanne ne yapıyorsun?
Uzanıyorum.
E burada mı?
Evet, bir sakıncası mı var?
Yok, temizlik yapacaktım da ben buraları.
Senin bir derdin var.
Yok, bir derdim yok.
Var var.
Yarınki sınav.
O zaman temizlik yapacağına git çalış. Zaten sinirliyim. Bir de sen gelme üstüme. Bir yer mi açık cereyan yapıyor.
Aa, kapı açık kalmış. Hay Allah, kapatayım bari.
Beş saniyesi var. Beş saniye içinde geldi geldi. Yok gelmedi, bu sefer kesin kovdum. Beş, dört, üç, e, iki.
Heh, buyur Hulusi amca.
Nereden çıktı sen zibidi?
Işınlandım. Hulusi amca istiyor dediler. Işık hızıyla geldim.
Aferin. İlk defa gözüme girdin.
Girdim değil mi Hulusi amca?
Daha değil. On saatim sonra gireceksin. Çekil gözüm dibinden Sadri. Ne diyordum ben?
E, gözüme girdin demiştiniz Hulusi amca.
Tam giriyordun ki kurtuldun Sadri. Seni niye çağırdım unuttum ben Sadri. Allah Allah. Ya Sadri, ben seni niye çağırdım?
Zam için Hulusi amca.
Ne için?
Zam için. E, gelecekteki hayatım için. Maaşıma zam için efendim.
Gelecek hayatın için demek.
Evet Hulusi amca.
Sadri, gel gel. Senin geleceğin biraz şüpheli. Zamam yok.
Ama Hulusi amca...
Bak hatta şöyle söyleyeyim. Senin geleceğin yok Sadri.
Nasıl yani Hulusi amca?
Senin geleceğin yok Sadri. Çünkü kovuldun.
Ne?
Kovuldun.
Ama, ama Hulusi amcacığım.
Lan!
Nasıl bir mağaza burası?
Biraz daha genç işi. E, Tarık da daha çok gençlere hitap edeceğine göre... Çünkü şu anda çizdiğimiz imaj daha çok bir ilaç firması tanıtımında Türk sanat müziği söyleyecekmiş havası yaratıyor.
E, e hadi ne duruyoruz, seçelim bir şeyler.
Ben sana göstereyim ilaç firmasını küçük hanım.
Ay.
Süper oldu bakayım. Ay! Nasıl? Ha. Bunu alıyoruz. Ay. Ay. Ay çok güzel. Nasıl olmuş? Ne oldu Belgin teyzeciğim? Bir sorun mu var?
Ben bir iki dakika müsaadenizi isteyeceğim.
Ama çabuk gelin Belgin Hanım. Fikirlerinize çok ihtiyacım var.
Tabii.
Naz, senin niyetin ne? Belgin Hanım'dan intikam almak mı istiyorsun?
Tarık'cığım, tabii ki hayır.
Ama o öyle düşünecek biliyorsun değil mi?
Yok canım.
Resmen benden intikam alıyor Filiz, resmen.
Aman anne, sen iyice paranoyak oldun. Kızın başka işi yok, seninle mi bozdu kafayı?
Bir de görsen seçtiği kıyafetleri böyle alacalı bulacalı.
<laughs> Kızın tarzı bu demek ki.
Filiz sen kimin tarafındasın?
Ya kadına inat mı böyle şeyler giydiriyorsun bana?
Aa, ne alakası var, benim tarzım bu.
Sen benim ciddi ciddi ünlü bir müzisyen olmamı istemiyorsun değil mi? İtiraf et.
İstiyorum. Ünlü bir müzisyen ol ki artık şoförlüğümü yapmak zorunda kalma. Bas istifayı, ikimiz de rahat edelim.
Ne oldu?
Yok bir şey. Birine benzettim.
Kimi?
Birini. Ben bir Belgin teyzeye bakayım.
Sofia.
Alfonso, amore.
Che cosa ci fai qui?
Ti ho seguita ancora, Alfonso.
Scappa, Sofia. Salvati dalla mafia.
Me ne sono resa conto, Alfonso. In Turchia la mafia è guidata dalle donne. Ma io ti salverò da loro, Alfonso.
Sofia, ti prego scappa. Loro sono molto pericolosi. Scappa, forza!
Tarık! Ta... Ay nereye kayboldun sen?
Ee, hiç bu montun içinde tişört bakayım dedim de.
Ah, beğendin yani tişörtü.
Evet.
Ay onu beğendiysen buna bayılacaksın. Bırak şimdi sen şunu. Bak hele içinde bu varken. Giy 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 giy. Belgin Hanım üstünde görmek için sabırsızlanıyor. Ay bunu görmeniz lazım Belgin Hanım, bakın. Ne hoş oldu değil mi?
Yok, ben bu kızın niyetini anladım. Tarık kimseyle paylaşmak istemiyor ya, işine gelmiyor ünlü olması. O yüzden giydiriyor bunları. Vay üçkağıtçı. E iyi de sen de aynısını yapıyorsun belki. O zaman aynı taraftasınız, niye didişiyorsunuz ki bu kadar? Ay inanmıyorum. Kırk yıl düşünsem Naz'la aynı tarafta olacağım aklıma gelmezdi.
Ee, nasıl buldunuz Belgin Hanım?
Muhteşem. Hemen alalım. Hem de hepsini.
Tamam Tarık, sen üstünü değiştir gel.
İyi ki gelmişiz Nazcığım. E bu kıyafetler Tarık'a ayrı bir hava katacak.
Cidden.
Cidden.
E o zaman ben gidip Tarık'ın üstünden çıkarttıklarını da sardırayım.
Özellikle onları sardırdı.
Anlaşıldı. Bunlar beni el birliğiyle maskara edecek. Sofia.
Alfonso,
Sofia, non ti avevo detto di andare via.
io non me ne andrò senza di te.
Già sono pieno di problemi, Sofia.
Ho parenti mafiosi in Sicilia, li chiamerò. Adesso puoi capire quanto ti amo.
Yuh! Hem de aynı kızla.
Aspettami qui, Sofia.
No, Alfonso, no, no!
Naz ne oldu? Neydi o gürültü?
Yok bir şey Belgin Hanım. Sanatçımız kendisini ünlü rallici Alfonso sanan İtalyan bir hayranına kabinde imza veriyor.
Ne?
Ama ne imzaysa bu böyle dün gece başladı hala bitmek bilmedi. Ben çıkıp biraz hava alacağım. Çok bunaldım.
E, Naz Hanım, e, açıklayabilirim.
Umurumda değil.
Ne oluyor Tarık?
Anne, dur bir de sen karışma.
Aa. Alo?
Nasıl gidiyor?
Aman sorma. Yetti bu abinin açtığı dertler başımıza. Buradakiler yetmiyor. Bir de üç ayda bir İtalya'dan getirdiği sevgilileriyle uğraşıyoruz.
Oo, ikinci Francesca vakası desene.
Aman bu seferkiyle abim pek bir teşne olmuş.
Ay ister misin bu kız Tarık'ın kanına girsin? İtalya'ya dönmeye ikna etsin.
Zor be anne. Abim Naz'la pek bir sıkı fıkı biliyorsun.
Aman doğru neyse ki. Tarık'la Naz'ın arasını iyi tutmam lazım. En azından Naz'la takılırsa burada gözümün önünde tehlikeden uzak olur. Ay neler diyorum ben. Şimdi de utanmasam elinden kurtarmaya çalıştığım kızla baş göz edeceğim.
Hayat ne garip sürprizlerle dolu değil mi anne?
Ama sen ne anlarsın hayattan, sürprizlerden. Filozof kesildim başıma. Hadi kapıyorum. Aman.
Televizyon.